Yumurtalıklarımda kuruma vardı, adet görmüyorum. İki defa tüp bebek tedavisi oldu. Çocuk sahibi olamadım. Şifalı bitkileri üç aydır kullanıyorum. Adet düzenliğim oluştu. Ee, kendimi daha rahat hissettim. Kasıklarımda ağrı vardı, onlar gitti. Halsizliğim kalmadı. Eskisi kadar kalmadı. Yani ürünleri kullanınca kendimi daha iyi hissettim. Ek işte çalışmaya başladım. Yani önceden yani tek işte çalışamıyordum. Çok yoruluyordum. Kendimi daha rahat, kendi daha iyi hissettim. Yani daha doğrusu sağlıklı, daha iyi başladım. Hocama e, bu ürünleri yaptığı için, bu ürünleri bize sunduğu için çok teşekkür ederim. Ee, onun sayesinde, bir Allah bir onun sayesinde biz ayakta duruyoruz. Ondan Allah razı olsun.